Tuz Gölü'ndeyiz. Harikası. Muhteşem. Burada arkadaşlar gerçekten muhteşem bir harikası. Yani yolu geçen, Tuz Gölü'nde yolu geçenler mutlaka uğruyor, uğramalı bence. Çok sağlıklı arkadaşlar. Gerçekten bunu değerlendirelim. Fakat arkadaşlar maalesef maalesef bile bu sigara zıkkımlayanlar sigara zıkkımlıyorlar. Bir de utanmadan gelip bu, buraya atıyorlar ya. Yazıklar olsun ya. Yani yazıklar olsun ha. Zıkkımlıyorsunuz, niye buraya atıyorsunuz? Terbiyesizler. İnsan buraya atar mı ya? Binlerce hizmet var burada arkadaşlar. Bakın burada geliyorlar. Herkes buraya geliyor ailece. Gerçekten çok sağlıklı bir yer. Herkese tavsiye ederiz ama biraz da çevremizi koruyalım. Biraz insan olalım, insan. Yani o sigarayı zıkkımlıyorsunuz. Niye efendim yani etrafa atıyorsunuz? Yani yapmayın ya. Yapmayın ya. Yani burada herkes geliyor, ayağını bırakıyor. E tabii gelip de burada sigara zıkkımlamazsanız olmuyor yani. Yani kendinize zaten faydanız yok. Bari çevreye zararınız olmasın yani. Yani sigara sadece kendinize değil, burada insanlığa da zarar veriyorsunuz. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bakın ya, bakın arkadaşlar ya. Bir tanesi evinde görsün mü ben ne yapardım? Mümkün mertebede bu doğa harikayı korumak lazım. Ayağınızı bırakın, bakın ne güzel. Bizi izlemeye devam edin. Saygılar. Bakın sigaralar, bakın. Burada sakız pet bile atmışlar. Yuh ya.